Bartın'ın Amasra ilçesinde maden ocağında grizu patlaması yaşandı. Yer altında işçilerin bulunduğu öğrenirken, bölgeye çok sayıda ambulans sevk edildi. Vali Nurtaç Arslan'ın açıklamasına göre içeride 49 işçi olduğu öğrenildi. Bu işçilerden 14'ü kurtarılırken, geri kalan işçileri kurtarma çalışmaları ise devam ediyor.
Evet, bir açıklama şu anda geldi ekranlar ve konuşmayı tanıklık ettik. Ağlayanlar var ekranlarda.
Amasra Belediye Başkanı Recai Çakır da çip sistemiyle takip edilen 6 işçinin hareketsiz şekilde durduğunu gördüklerini dile getirdi.
Yakınlarını merak edenler var. İçeride olan babası, abisi ya da pek çok insan var.
Maden ocağından gelen ilk bilgilere göre patlamanın 350 metre aşağıda meydana geldiği ve yer altında işçilerin mahsur kaldığı öğrenildi.
Burada bekliyor, bir haber bekliyor.
Ekiplerin işçileri kurtarmak adına acil çalışma başlattığı aktarıldı.
Yakınlarında patlama olduğunu istediğini belirtti.
Maden ocağında toplamda 400 işçinin çalıştığı ve patlamanın 4-12 vardiyası arasındaki işçilerin çalışmaları sırasında meydana geldiği kaydedildi.
Biraz önce ekranlara gelen
Bartın Valisi Nurtaç Arslan da yer altında işçiler olduğu bilgisini doğruladı.
Bartın'ın Amasra ilçesi efendim. Valilikten gelen bilgiler var şu an elimizde.
Vali Arslan, şu ana kadar 14 işçinin çıkarıldığını belirterek, saat 18.15 sıralarında eksi 300 kotta bir patlama olduğu bilgisi bizlere ulaştı.
Eksi bir patlama olduğunu henüz yaralı sayısı bir can kaybı var mı yok mu herhangi bir bilgi elimize ulaşmadı.
İsi 250 kotta 74 tane arama, kurtarma ekibimiz çalışmalarına devam ediyor. Şu anda eksi 300 kotta 44 kişi, eksi 350 kotta da 5 kişi var.
Ama sağlık ekipleri bu bölgede, ambulanslar, AFAD ve itfaiye ekipleri bakın bu bölgede.
Bu işçileri kurtarma çalışmalarımız da devam ediyor.
Şu an içeriden çıktığını tahmin ettiğim bir kişiyi gördük.
8 kişi kendi imkanlarıyla kurtarıldı. Şu ana kadar 6 yaralımız çıkarıldı. Onlar da ambulanslarla hastanelere sevk edildi, dedi.
Evet, tekrar görüntüler ekrana gelirse ulaşabiliriz.
Valilikte açıklama yayınladı. Bartın Valiliğinden de patlamaya ilişkin açıklama yapıldı.
İçeriden zannediyorum çıkanlar oldu.
Açıklamada, Amasra Taşkömürü İşletme Müessesesi'nde saat 18.15 sularında, 300 kotunda henüz nedeni belli olmayan kısmi bir patlama meydana gelmiştir.
Onların sağlık ve tüm şu anda çalışmakta olan teker teker
Olay yerine tüm ekiplerimiz seferber edilerek gerekli çalışmalara başlanmıştır.
bir hareket var şu an ekranlarda izliyoruz. Evet, SG'ye,
Kamuoyuna saygıyla duyurulur, ifadelerine yer verildi.
evet bakın şu anda bir yaralının olduğunu izliyoruz.
6 tane arkadaşımız hareketsiz görünüyor, patlama hakkında Amasra Belediye Başkanı Recai Çakır da açıklamada bulundu.
Hemen SG'ye taşınıyor. Bakın ambulansa götürülecek ve daha sonra hastaneye kaldırılacak.
Çakır, grizu patlaması şüphesi var. İçerideki arkadaşlarımızdan 6 tanesi hareketsiz görünüyor. Tahliye ekiplerinin olaya müdahalesi sürüyor, dedi.
Can kaybı olmasın, en az zarar ya da en az fayda
Bakan Soylu ve Dönmez Bartın'a gidiyor. Maden ocağındaki patlama nedeniyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez ve İçişleri Bakanı Soylu'nun Amasra'ya doğru yola çıktığı öğrenildi.
yaşanan burası Bartın'ın Amasra ilçesi bir maden ocağında patlama meydana geldi. Eksi 300
Birçok ilden destek ekip gönderildi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan da patlamaya ilişkin açıklama geldi.
Ne bir patlama? Kaç kişi şu anda orada olay yerindeydi? Bilinmiyor. O kotta çalışan kaç kişi vardı?
AFAD tarafından yapılan açıklamada çeşitli illerdeki ekiplerin bölgeye sevk edildiği belirtilerek, Amasra Taşkömürü İşletmesi'nde henüz belli olmayan bir nedenle patlama meydana gelmiştir.
Diğer kotlarda çalışan kaç kişi var? Diğer kotlarda herhangi bir zarar var mı? Bu bilgiler henüz elimize ulaşmadı. Çok taze bir olay.
Kütahya, Eskişehir, Zonguldak ve Karabük İl AFAD Müdürleri ile AFAD Sakarya Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğü bölgeye yönlendirilmiştir.
Saat 18.15 sularında meydana geldi zira patlama. Bartın Valisi'nin açıklamasını ekranlara taşıdık.
Gelişmeleri takip ediyoruz, ifadelerine yer verildi.
Basın açıklamasını ekranlara taşıdık.
Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı.
Yine telefon bağlantılarıyla da son dakika bilgileri almaya çalıştık.
Bartın Cumhuriyet Başsavcılığı da patlamayla ilgili harekete geçti.
Ancak rakam henüz netleşmediği için içeride kaç kişinin bulunduğuna dair net bir
Savcılık tarafından patlamaya ilişkin soruşturma başlatılırken, 3 savcıya görevlendirme yapıldı.
rakam bilemiyoruz. Evet, şu anda görüntüler ekranlara gelecek tekrar.
O bilmiyoruz yani gözükmüyor. Toz ya hiç ışık bile gözükmüyor yani.
Sen kendi imkanlarınla mı çıktın?
Kendi imkanlarımla çıktım.
Yani ne olduğunu bilmiyorsun. Patlamanın
Patlama büyük ihtimalle tam olarak yani Biz biraz geride olduğumuzdan dolayı sadece basınç oldu.
bilmiyorsun.
Basınçtan dolayı bir de toz işte. Göz göz görmüyor.
Evet, bakın bu konuşmayı biraz önce de ekranlarınıza taşımıştık. Yönetmenim Kadir tekrar ekranlara taşıdı. Anlamaya çalıştık bizler de. Kendi kendine çıktığını anlıyoruz bu işçinin. Göz gözü görmüyordu dedi. Bir patlama meydana geldi, bir basınç hissedildi ifadelerini kullandı ama neden olduğunu tabii ki şu an bilmiyoruz. Orada yaşayan işçiler de bilmiyor, çalışan işçiler de bilmiyor. Kaç kişinin olduğunu da bilmiyoruz. Ancak kendi kendine çıktığını söyleyen bir bakın işçi ekranlardaydı biraz önce. Onun açıklamalarını da yine dinlemiş olduk. Eksi 300 kotunda kısmi bir patlamaydı bu meydana gelen. Saat 18.15 sularında meydana geldi. Yaklaşık 1 saat 45 dakika oldu efendim. Bu açıklamaları yaparken çıkan işçi arkasında da yine yakınlarını bekleyenleri de ekranlarda görmüş olduk. Herkeslere.
Patlama büyük ihtimalle tam olarak yani biz biraz geride olduğumuzdan dolayı sadece basınç oldu. Basınçtan dolayı bir de toz işte. Göz göz görmüyor.
Evet, bir açıklama şu anda geldi. Ekran, daha doğrusu bir konuşmaya bize tanıklık ettik. Ağlayanlar var ekranlarda elbette ki. Yakınlarını merak edenler var. İçeride olan babası, abisi ya da kardeşi olan pek çok insan var. Kapıda bekliyor, bir haber bekliyor. Tüm işçilerin yakınları da bir patlama olduğunu, bir basınç hissedildiğini iletti. Biraz önce ekranlara gelen bir işçi. Burası Bartın'ın Amasra ilçesi efendim. Valilikten gelen bilgiler var şu an elimizde. Eksi 300 kotunda kısmi bir patlama olduğunu biliyoruz. Henüz yaralı sayısı ya da herhangi bir can kaybı var mı yok mu buna dair herhangi bir bilgi elimize ulaşmadı. Ama sağlık ekipleri bu bölgede, ambulanslar, AFAD ve itfaiye ekipleri bakın bu bölgede şu an içeriden çıktığını tahmin ettiğim bir kişiyi gördük. Evet, tekrar görüntüler ekrana gelirse belki netleşebiliriz. İçeriden zannediyorum çıkanlar oldu. Umuyoruz sağlıklı bir şekilde tüm şu anda çalışmakta olan işçilerimiz teker teker çıkarılır. Bir hareket var şu an ekranlarda izliyorsunuz. Evet, sedyeye, evet bakın sedyede şu anda bir yaralının olduğunu izliyoruz. Hemen sedyede taşınıyor. Bakın ambulansa götürülecek ve daha sonra hastaneye kaldırılacak umuyoruz.
Hiçbir can kaybı olmaz ve en az zararla da en az zayiatla atlatılır diyelim bu yaşanan patlamada. Burası Bartın, Bartın'ın Amasra ilçesi bir maden ocağında patlama meydana geldi. Eksi 300 kotunda kısmi bir patlama. Kaç kişi şu anda orada olay yerindeydi bilinmiyor. O kotta çalışan kaç kişi vardı? Diğer kotlarda çalışan kaç kişi var? Diğer kotlarda herhangi bir zarar var mı? Bakın bu bilgiler henüz elimize ulaşmadı. Çok taze bir olay. Saat 18.15 sularında meydana geldi zira bu patlama. Bartın Valisi'nin açıklamasını ekranlara taşıdık. Basın açıklamasını ekranlara taşıdık. Yine telefon bağlantılarıyla da son dakika bilgileri almaya çalıştık. Ancak rakamlar henüz netleşmediği için içeride kaç kişinin bulunduğuna dair net bir rakam bilemiyoruz. Evet, şu anda görüntüler ekranlara gelecek tekrar.
O bilmiyoruz yani, gözükmüyor. Toz ya, hiç ışık bile gözükmüyor yani.
Sen kendi imkanlarınla mı çıktın?
Kendi imkanlarımla çıktım.
Yani ne olduğunu bilmiyorsun. Patlamanın
Patlama büyük ihtimalle tam olarak yani biz biraz geride olduğumuzdan dolayı sadece basınç oldu.
bilmiyorsun.
Basınçtan dolayı bir de toz işte. Göz gözü görmüyor.
Evet, bakın bu konuşmayı biraz önce de ekranlarınıza taşımıştık. Yönetmenim Kadir tekrar ekranlara taşıdı. Anlamaya çalıştık bizler de. Kendi kendine çıktığını anlıyoruz bu işçinin. Göz gözü görmüyordu dedi. Bir patlama meydana geldi, bir basınç hissedildi ifadelerini kullandı ama neden olduğunu tabii ki şu an bilmiyoruz. Orada yaşayan işçiler de bilmiyor, çalışan işçiler de bilmiyor. Kaç kişinin olduğunu da bilmiyoruz. Ancak kendi kendine çıktığını söyleyen bir bakın işçi ekranlardaydı biraz önce. Onun açıklamalarını da yine dinlemiş olduk. Eksi 300 kotunda kısmi bir patlamaydı bu meydana gelen. Saat 18.15 sularında meydana geldi. Yaklaşık 1 saat 45 dakika oldu efendim. Bu açıklamaları yaparken çıkan işçi arkasında da yine yakınlarını bekleyenleri de ekranlarda görmüş olduk. Herkes yakınlarından haber almaya çalışıyor. Şu an bir bağlantımız daha var. İHA muhabiri Yasin Erdem telefon hattımızda. Yasin Erdem, sizi dinliyoruz. Son dakika gelişmeyle ilgili herhangi bir bilgi var mı elimizde?
Şu an için net bir bilgi aslında hem resmi kaynaklardan hem de gayri resmi bir şekilde aslında net bir şey yok. Saat 18.15 sıralarında meydana gelen bir patlama -300 kodunda TTK Amasra Müessese Müdürlüğü'nde aşağıda ne kadar işçinin mahsur kaldığını, can kaybının yaşanıp yaşanmadığı noktasında TTK'nın tasfiye ekiplerinin bölgeye ulaşmasıyla işin gerçeği ortaya çıkacak. O noktada hızlı bir şekilde herhangi bir can kaybı yaşanmadan bunun atlatılması noktasında temennimiz olası bir göçük ve mahsur kalan işçilerin de tahliyesi noktasında TTK'nın diğer tasfiye ekipleri halihazırda hızlı bir şekilde çalışmalara başladı. Tabii bölge patlama anında 112'ye düşen ihbar sonrası hemen bölgeye çok sayıda ambulans, itfaiye, AFAD, kurtarma ekipleri sevk edilmiş durumda.
Tabii eksi 300 kodunda olduğu için aşağıdaki durumun vahamiyeti ya da etki patlamanın oluşturduğu etki alanının ne kadar olduğu noktasında resmi net bir bilgi yok. Aileler de hızlı bir şekilde olay yerine gelip yakınlarının, içeride olan yakınlarının mutlu, umutlu bir telaşında burası 3 var diye olan bir çalışma tesisi aslında. Şu an itibariyle içeride 4-12 vardiyasında olan işçilerin olduğunu, bunun da yaklaşık 100 bir işçiye tekabül ettiği konusunda bir bilgi var. Net sayı noktası üst kodlarda.
Yasin Erdem, sesiniz kesiliyor. O yüzden tekrarlatmak durumundayım. 4-12 vardiyası işçileri vardı dediniz. Onu net olarak duydum ancak takribi olarak, yaklaşık olarak